İlk sekiz harfli cevap. Yenilgi yaşamamış olan.
Namağlup.
Namağlup sekiz yüz puan daha. beş bin yüz oldu kasa. Bitsin sekiz harfli cevaplar. Arapça kökenli bir kelimedir. Yaygın kullanılır, unutulmuş bir kelime değildir.
Ha, yaygın kullanıyorsak inşallah.
Evet, hatta o kadar yaygın kullanılıyor ki birbirine yakın birden fazla anlamı var. Birkaçı sorunun içerisinde.
Hı.
Hem kullanım anlamında kullanılır, hem tutum, hem artırım anlamında kullanılır. Bu Arapça kökenli kelime. Hem kullanım, hem tutum, ekonomi, hem artırım.
Mevzuat. Mevzuat. Olmuyor. Ben bir harf alabilir miyim ya? Yok yani.
Artırımlarımı şurada değerlendirdim.
Yatırım.
Bu aralar biraz tutumlu olmalıyız. Bu aralar biraz nokta noktalı.
Yatırım.
Yatırım değil, Arapça kökenli bir defa bu.
Aa.
Bir harf daha mı istediniz?
Ya. Evet, evet. Ha, istedim.
İstediler, istediler, duyduk. Hepimiz duyduk. İki R yan yana.
Tasarruf. Allah.
Tasarruf. Yedi tane harf alabiliriz.
Üç tane harf aldım.
Dört tanecik soru kaldı.
Tüh, almasaydım.
Ki o harfleri de almaya gerek yok. İki dakikadan fazla süreye sahipsiniz.
Tamam.
Süreyi kullanın efendim. Harf almak yerine daha uzun düşünün. Buyurun. Konuşmalarıyla uğursuzluğu, belayı çağırdığı düşünülen kişilere yönelik bir tabirdir ki iki kelimedir.
Şom ağızlı.
Şom ağızlı dokuz yüz puan. Çok kolay bir soru. Kaçırmayacağınız kadar kolay bir soru. Aman nazar değmesin, gelsin de görelim. Yorgunluğunu gidermek, güç kazanmak için çalışmaya ara vermek.
Dinlenmek.
Dinlenmek. dokuz yüz puan daha. Haydi gelsin yeni soru. Sondan bir önceki soru. Tek kelimeden bitti.
Aa, bitti mi? Ne çabuk.
Vallahi bitti. Üzerine bir on dört soru sorsam ona da cevap verebilecek durumdasınız maşallah.
<laughs> Verirdim. Aa, sizinle yarışmak çok güzel.
Sağ olun. Teşekkürler. Bu da tek kelimeden oluşuyor. Nereden aşinayız bu kelimeye? Bilim kurgu filmlerinden.
Kurgu. Ay, hiç de sevmediğim bir daldır ama inşallah.
Evet. Buyurun. Moleküler transportasyon yöntemiyle yer değiştirmek.
Hmm, şey. Işınlanmak.
Skati bizi ışınla.
Işınlanmak.
Buyurun. bin puan. Son soru son cevap. Buyurun geliyor. Paraya, mala çok önem veren kimse.
İki kelime.
Tek kelime.
Aa, tek kelime mi? Paraya, mala çok önem veren. Tek kelime.
Hı hı. Sonunda ek var. Ekiyle birlikte olmuş size on harfli. Arapça kökenli. Eski ama eskimemiş kelimelerden. Yani halen gündelik konuşmada karşınıza çıkabilir bir tabirdir.
Paraya, mala çok önem veren. Tek kelime.
Paraya, mala, evdir, arsadır, odur, budur.
Aç göz diye geliyor.
Yani bu dünyada kalacak şeylere önem veriyor.
Sonunda eki var demiştim değil mi? Evet. Ek bizden, ek Türkçedir. Kelimenin aslı Arapça kökenlidir.
Paraya, mala çok önem veren kimse.
Çok da eski bir tabir değildir. Yani hani bugün karşılıklı konuşalım, kullanırız. Siz de kullanırsınız, ben de kullanırım. Birisini çekiştirirken. Ay o da
Tek kelime.
paraya mala çok önem verir. Çok nokta nokta bir insandır. Oysa ki şöyle biraz uhrevi yaşamı düşünse, değil mi? Şöyle bir ruhunu zenginleştirmeye çalışsa, o hep cebini zenginleştirmeye çalışıyor.
Yok, bir harf alabilir miyim ya?
Aldık bu harfi, aldık o harfi. Şimdi malumunuz alem iki türlü.
Hı hı. Dünya, yer, e,
Bir ruhlar <laughs> alemi, bir de böyle tuttuğumuz zaman hissettiğimiz.
yani madde, maddeci, bir dakika.
<clears throat> bir, bir harf daha mı istediler?
Evet, bir harf daha lütfen.
İnşallah son kısmından. Vallahi oradan. Güzel.
Mad,
T'den sonrası o bahsettiğim ek kısmı. Türkçe ek. Neyin peşinde bu?
maddiyat.
Maddiyat ek nedir?
Maddiyatçı. Ya inanın.
Maddiyatçı sekiz yüz puan değerinde. Bu kadar da üzülecek bir şey yok. Topu topu iki tanecik harf aldınız efendim.
Yani o
dokuz bin üç yüz puan. Bakmayın.
ben yani biraz <laughs>
Şaşırdılar da ondan az alkışladılar. dokuz bin üç yüz puan çok daha kuvvetli alkışlar hak eden bir puan.